Arkadaşlar severler, video hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Tarz gibi Toilet Tower Defense, artık ismini var o kadar çok bir şeyler birleştirdim ki oynuyoruz ve ne yapacağız? Clock Event'e kaldığımız yerden devam edeceğiz ama videoya geçmeden önce videoyu beğenip özellikle abone olursanız çok sevinirim. Abone olanlarla birlikte bir, biliyorsunuz her videonun sonunda bir çekiliş yapıyoruz. Ee, çekilişe katılmak için tek şart var. Yorumlarda e, ki, e, nickini kendi bu Skibidi Toilet nickinizle beraber istediğiniz buradaki unitlerden birini yazmak. Tek şart abone olmak. Abone olduğunuz sürece sizden birine çıkabilir. O yüzden ne yapıyorsunuz? Yorumlara e, nickinizi yazıyorsunuz ve istediğiniz unit'i yazıyorsunuz. Nickiniz dedim, Roblox'unki değil, Skibidi Toilet Tower'daki nickiniz. O yüzden ben size buradan trade atabileyim. Ve evet, o zaman videoya geçelim. Şöyle post office'de bir sürü yine yollamışsınız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdi bakalım. Base King yollamış. Buradan tek tek alalım. Mert Ali, King Bilal, Pro Kral Map seksen dokuz, Nav Nav Selimo, Nav Nav, bir sürü Yusuf Yusuf otuz altı zaten durmuyor. Alera, Uras, Beni Aleten, Afadada G, G, Mo, Abdür, Nav Nav yine yollamış. Kuzel, Kuzel, Kuzel bayağı bir şey yollamış. Resul, Yusuf Şimşek on iki, Yusuf Şimşek bayağı bize Skibidi Toilet şey yollamış. Yusuf otuz altı da çok yollamış. Bayağı aa yan hesabımız zaten onun. Yani Yusuf otuz altı bize şov yapmaya devam ediyor. Ralim, Mercedes Benz, Asal Danli, Asal Danli, Haydu, Haydutlat, Ralim, Cudi, e, Icardi, Berat bayağı yollamış. Şurada unutmayalım. Şurada Allah, bunları geç, bunları geç, aman görmüyor. Onları bir geçelim hocam, aman. Aman çok tehlikeli. Yani az önce bir fenası Kerim vakası yaşıyorduk. Neyse ki yaşamadık. Yani tehlikeli de burada tam zamanı altı, on iki, on sekiz, yirmi dört. Allah, sivrisinek öldürmemişim, dur. Gel buraya dostum, gel, dur dur, bekle bekle bekle, öldüreceğim şimdi onu, elimle öldüreceğim. Recep İvedik gibi yapacağız, bekleyin. Abi öl. Ölmen lazım artık ama. Ölmedi ya. Oğlum var ya bak, yeni gece sokacaksın biliyorum, neyse. Neyse, yapacak bir şey yok. <laughs> Şimdi başlayalım şuradan açmaya. Bir sürü şeyimiz var, paketimiz var. Öncelikle açalım. Time Crate. Umarım güzel şeyler çıkar. Haydi bakalım. Büyü büyü büyü, hadi büyü. Alarm Clockman geldi ya. Alarm Clockman kaçtı? Yüzde oha, yüzde on güzel abi. Yüzde sıfır virgül bir bekliyorum. Umarım çıkar. Yüzde sıfır virgül bir bekliyoruz abi. Hadi biraz büyümesi lazım abi. Biraz büyü ya. Pendulum geldi. Open aç, tekrar devam edelim. Haydi bakalım biraz daha. Oo, çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü. Hadi hocam birazcık büyü, birazcık abi, birazcık ya hocam. Gukuk geldi, Kuko. Kuko geldi. Haydi bakalım. Aha açtım, açtım, hadi oğlum ya, birazcık büyü be adam ya. Birazcık ya, azıcık şu kadar. Şu kadarcık ya. Haydi oğlum. Ne geliyor? Alarm Clockman. yüzde onlar fazla fazla geliyorsa bizim şansımız belki vardır. Bir tane onlu açalım mı ya? Merak ediyorum. Hiç onlu açmadım hayatımda. Bir tane onlu açmak istiyorum şahsen. Haydi bakalım bir tane. Ee, şuradan open on diyoruz. Hazır mıyız? Açtım onlu. Onlu açtım, ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Bir sürü kutu, bir sürü. Güzel bir şey, güzel. Abi hepsi mi kötü olur ya? Rare Rare Epic iki tane Legendary geldi de yani abi rezillik ya. Haydi bakalım, açtık şöyle bir tane daha. Abi sıfır virgül bir bekliyoruz. Kuko geldi. Yazıklar olsun Kuko. Yazıklar olsun Kuko. Haydi oğlum, bir tane daha geldi. Palladium geldi. Pla Pandilium mu Palladium artık her neyse. Ne geldi hocam? Aa göremedim. Sandığı açmadım mı ya? Ha pan Pendulum gelmiş. Haydi bakalım.
Haydi oğlum birazcık büyü ya abi, sıfır virgül bir istiyoruz. Haydi hocam. Pendulum yine geldi hocam, sıfır virgül bir istiyorum haydi. Haydi sıfır virgül bir. Ah ah Kuko, ah bitirdin bizi Kuko. Bitirdin. Güzel bir şey gel artık ya. Güzel bir şey var. Kuko gelmedi. Haydi oğlum son. Son paketimizi açtık ve yine dandik bir şey geldi. Bakmıyorum. Bakmıyorum derken çaktırmadan bakmam. <laughs> Bakmıyorum değil ama çaktırmadan bakıyorum. Evet. Şimdi hocam şimdi unitlerimizde ben bunu sevmiyorum. Company'ni beni sevemedim. Buradan başka bir şey alalım. Bence e, kazanmamız için şu Santa lazım abi. Santa'yı alayım. Tamam mı? Bu çok iyi. Klasik kameraman. Ucula green lazeri kullanırız. Bu ne mesela? Kamera spider. Tamam ya, bunları kullanacağım. Burada bir sürü kukodan her şeyden birikmiş bunlar tabi. Zaten bin sınırımız var ama şunları satarız ileride. Şimdi şöyle etkinliğe doğru teleportlanalım bakalım. Hala klasik etkinliği devam ediyor sanırım. Ama ben bitirmiştim biliyorsunuz ki. Burada yirmi beş var. Kameraman H Q burada yüz veriyor. Bak Nightmare yüz elli. Ee, Legendary Clock Event bu iki yüz elli veriyor. Bu daha çok veriyor doğal olarak. Şuradan ben bir... Dur, lobi değil. Burada e, Clock Event Shop'ta bir şeylerimiz var mı ona bakalım. Evet, görevler claim. yirmi beş tane açtık. Bayağı açtık. Ee, burada şunları toplayalım. Time Create veriyor bize. Güzel. Gem verdi. Bayağı bir şey veriyor. K-, e, Clock Boost. X P Boost. Oha ben kaç levelim ya, bu kadar çok şey veriyorsun. Tier on bir. Luck, iki tane Luck Boost verdi. yüz elli puan verdi. üç yüz coin verdi. Shop'ta şu an altı yüz yirmi üç tane şeyimiz var. Şöyle yapalım abi, ben bendeki şeyleri kullanayım. Bakın şimdi burada bizde e, bir bundan var, kullan. Aslında bunları açmadan Luck Boost kullanmam lazımdı ya. Bak şu an aklıma geldi. Neyse. Neyse hocam. Şimdi kaç tane var? Bizde iki tane var. Açalım şöyle bir tane daha. Haydi hocam. Ama dandik geldi ya. Haydi bir tane daha. Gel oğlum. Aa, hiçbir şey gelmedi. Kuko geldi. Haydi bakalım o zaman burada Time Factor'e devam edelim. Şöyle başlıyoruz. Haydi bakalım şimdi nereden başlıyor? Buradan başlıyor. Ben buradan başladığı için direkt olarak şuraya green lazer koyacağım. Temiz hocam bak. Çok temiz olur. Şuraya aynen öyle bak. Hatta hatta buraya koymak saçma olduğunu düşünüyorum. O yüzden ben şöyle ya da neyse ya abi, o kadar matematiğe gerek yok be hocam. Vallahi bak böyle böyle yavaş yavaş halledeceğiz şimdi hocam. Sıkıntı yok yani. Haydi bakalım abi, tek başına bir kahraman ya, tek başına. Ben bu santaları şimdiden şöyle yavaş yavaş doldurayım. Zaten üç tane koyabiliyoruz. Tamam, iki yüze bunu up, şunları upgrade edeyim abi yavaştan. Zaten şu an çok rahatız. Bunu ben kaç level yaptım? Bunu şu an üç level yaptım abi. üç level tek başına zaten taşıyor ya adam adam. Hayda, bunda biraz zorlanacağız gibi ama Santa'yı bir level atlatayım. Bir tane abi şu klasik kamerameni koyalım. Bunun level atlaması bin altı yüz. Şu an kaç vuruyor? beş bin vuruyor abi. Şu an tamam, güzel bak. Şu an bu bir şekilde indirir bu. Sıkıntı yok. bin altı yüz, bin altı yüz için birazcık para biriktireceğiz gibi duruyor şu an. Aa uyudu uyudu uyudu, aman aman aman. Uyudu, şuraya bir tane daha bundan koyalım. Hatta bir level daha atar atılır mı bilmiyorum. Şu an onda emin olamadım. Şu an biraz sıkıntılardayız abi. Dual Claw gelmesin, tamam. Şimdi Santa'lardan birini iki yüz tamam, sekiz yüz, bu beş yüz tamam. Şu an şu an yap. Aha. Level atladı. Bunu acil level atladık. Şu an var ya mancınık ustası geldi, mancınık. Hayda hocam yine uyuttular bunu ya. İşte bunu buraya koymam çok büyük hata. Şu ortaya koymam lazım. Çünkü sürekli uyutuyorlar bunlar, değil mi?
Evet, böyle bir sıkıntısı var bunun. Sürekli uçacaklar bu adamı. O yüzden daha çok uyu. Hatta bir tanesini de şöyle ortaya koyayım, tamam mı? Bakın şimdi. Bunun mancınık şeyi yine okey seviye aslında ama. Bir tane ben şöyle koydum, tamam bak. Tam şu ortaya koyalım. Çünkü roket atacak. Roketi biraz daha şey alsın bari. Te-, e, düzgün atsın adam. Evet, destek için bir de bizim large lazer kamerameni koydum. Bunları uyutabiliyorlar ama en azından şunları uyumuyor biraz daha, o yüzden şunları ver hocam beş yüz. Bunu da öyle bir yere koymuşum ki yani sadece bunu dört bin sekiz yüz para vermem lazım. Şu an iş, dünyanın en işlevsiz varlığı olarak burada tescillenmiş durumda. sekiz yüz buna daha bir tane daha ver. Tamam, beş yüz ver, sekiz yüz kaldı. sekiz yüz lazım hocam acilen. Tamam, bunu da yaptık, tamam. Şimdi bakın görmüş olduğunuz gibi bu uyuyor ama bunlar uyumuyor. O yönden şu an bu çok avantajlı oldu. Abi bayağı biri geliyor yalnız. Ha, bu sıkıntı işte. Bu işte sıkıntı. Buraya bir tane daha green lazer koyduk. Bunu level atladım iki defa. Tamam, bu kaç level? Bu iki level. Bunu da level atladık. Tamam, güzel. Şu an buralar bir tık daha sakinleşti. Onu indirirsin değil mi sen ya hocam? İndirirsin herhalde paşam. Güzel, indirdi. Bunu da indirdi. Oto, otoyu bir kapatalım. Bir hocam bir dur. Sen bir durakla. Sen bir nefes al. Şöyle şurayı bir tane de large tekrar koyalım ki large en azından vuruyor abi. Large en azından vuruyor biraz. iki bin beş yüz bunu level atlatman lazım. Tamam filan falan filan. Şimdi buraya bir de hocam bir de şuraya bir klasik koyalım. Klasik çünkü beş bin vuruyor, en azından şunların canlarından birazını indiririz, indiririz. O, o yönden. O, o bakımdan yani. Ee, ne yapsak bunu bin altı yüze vereyim abi. Bu mancınıkla biraz durdurmaya çalışsın. Haydi oğlum durdur. Allah. Yine uyuttular bizim herifi ya. Yine uyudu bizim herifi ya. Abi uyuma be, yeter be kardeşim ya. Kış uykusuna mı yatıyorsun? Ne yapıyorsun belli değil. Haydi bakalım şunu bir level atla. Tamam, sakiniz hocam. Sanki ağır fena patlamışım gibi hissediyorum ama. Hadi hayırlısı ya. Şöyle bir tane e, şunu şuraya da şöyle koyayım da. Hatta bence bakın şunu şöyle koyayım. Alanı fazla olsun. Hatta aynen böyle koyduk şimdi. Arkada olanlar bunu yapacak. Tamam, otuz gibi yapayım. Gelsin onlar. Tamam gelin siz ya, sıkıntı yok ki. bin sekiz yüz bunu bin beş yüz tekrar level atladım. Burayı indirir diye tahmin ediyorum ama geri kalanı biraz zor. Mancınıklıyor. dört bin sekiz yüz para lazım abi. dört bin sekiz yüz para şu an biriktiremiyoruz. Sorun, sorunlar var yani hocam. Bunu indirir mi o ya? Bir tane daha klasik koysam mı? Ya da iki bin beş yüze McBunny Titan'ı koyuyorum. Ya da buraya koymayayım. McBunny Titan buraya yazık olur. Aynen. McBunny Titan'ı tam böyle ortaya. Hatta tam şöyle koyayım. Aynen bak bak bak. Aynen bak. Uh. Bak tam şurası var ya, aşırı iyi olacak. Aynen. Şu anlık şöyle diyeceksiniz. Ya bunu niye böyle koydun da? Şimdi ben bunu genişlettiğim zaman bunun sınırı buraya kadar uzanacak. Yani aslında ileriye dönük bir hamle bu. Geleceği düşünüyoruz hocam. Her zaman geleceğe. Geleceğe emin adımlarla. Tabii roket lazım. Roket fena olacak bu. Yani bunu, bunun için para biriktirsem iyi olacak. Hatta bunun için biriktireyim. Bu roket bayağı iyi olacak. Yani roket için para biriktiriyoruz şu an hocam. Başka yapacak bir şey yok. Ve evet. Geliş oğlum geliş. Aa, roket için on iki bin lazım değil mi? Abi çok pahalı ya. Şu an roketi görünce dolandırılmış gibi hissettim, yemin ediyorum. Harbiden dolandırılmış gibi hissettim. Bu bin beş yüz bunu geliştir. Geliştirmemiz hata olmuş yani bunları. Şimdi bin beş yüz bunu geliştireceğim. Bu kaç? Bu da bin beş yüz istiyor. Yani bunu geliştirmek daha mantıklı aslında değil mi? Tabii. Bunu bin beş yüz yapmak daha mantıklı. Abi şu an sorunlar yaşamaya başladık. Burada sadece bir tane askerimiz var. iki bin yedi yüz oldu. Ee, şunu geliştir bin beş yüz aynı öyle. Bir de bu bunu bir level. Aa, bu uyudu. Uyusun da büyüsün. Sesim çok kötü, o yüzden konuşmayacağım. Şimdi buraya bir tane daha abi şu klasikten. Allah, niye bu klasik bu kadar büyüdü? Şimdi klasiği aldım. Hayda, hatta şuraya klasik koyayım.
Kilise level atladım, biraz sıkıntı sıkıntı çekiyoruz şu an. Hocam şu an sıkıntı çekmeye başladık. Rapidlemek bu lazım buna. Abi uyudu. Uyuma. Uyuma uyuma uyuma. Bunlar bunlar biraz para veriyor ama bin verdim buna bakalım. Abi uyudu ya. Uyudu ya. Tamam o gitsin, yapacak bir şey yok. O, o da giderse biteriz yalnız. O da o da giderse biteriz yalnız. Dayı sen öl, öl bakayım. Sen onu indirir misin ya? Abi hiç hiç şu an umudum yok bunlardan. Hadi be oğlum. Tamam onu indir bari canımız şey olmasın, gitmesin. Tamam. Tamam güzel güzel. En azından burada bir şeyimiz oldu şu an. O öldü. Ne yapıyor oğlum Magnet? Ee, burayı ne yapacağız abi tam olarak? Aşırı berbat komp yapmışım, bunu fark ettim. Bunu fark ettim, bunu fark ettim. Şimdi şunu üç bin beş yüz yap. Abi bunu indirir bu herhalde diye tahmin ediyorum ama burası sıkıntı. Burası aşırı sıkıntı ya. Abi yirmi altıda kaldık, şaka mı? Allah indir oğlum, indir oğlum, indir oğlum. Ha, aferin sana ya. O güzel bak indiriyor. Ben şu an buna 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 olan güvenim arttı abi. Şu an şu an hocam bu benim güvenimi arttırdı. Sen abi kalpten oynuyorsun sen be kardeşim be. Vallahi kalpten oynuyorsun. Şimdi şöyle gel. bin altı yüz verdim sana. Uyut abi, direkt uyuttu. Dalga mı geçiyorsun ya? Ya bunlar uyutması yemin ediyorum var ya şampiyonum ha. Vallahi uyutu uyutu bir hal oldular ya, dur. Bak yine uyuttu. La yeter oğlum yeter. Uyutma. Oğlum basamıyorum ya. Uyutmaktan var ya. Ben şimdi bir, bir şey yırtacağım ya. Allah Allah abi ne uyuttu ya. Ya o kadar kötü oynadık ki harbiden. Harbiden helal olsun bize. Bundan daha kötü oynadığım bir şey olabilir mi? Yok galiba. Bundan daha kötü yok. Harbiden yok yani. Hocam ne yapalım? Ee, burada Trading Plaza'da biraz eşyalarımı satayım ben. Şimdi yedi yüz puanımız var. yedi yüz puanla iki tane daha kasa alacağız tabii. İki tane daha alacağız. Onlar dur hocam geçebilir miyim buraya? Hocam geçebilir miyim? Hop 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 geçeyim hop. Aynen öyle. Geçtik bakalım. Şimdi Trading Plaza'da biraz gidelim. Aynen öyle. Ee, bir şeylere bakalım neler var neler yok. Green Laser varsa onu alayım. Çok, çok istiyorsunuz Green Laser'ı, ben de kullanıyorum. Green Laser'ı hem bu sayede elmasa şey yapmış olurum. Size de vermiş olurum. Allah ya. Şey olmasa da vereceğim de. Ee, mağazada olmasa da vereceğim. O çok şey değil de. Şöyle bakalım hocam. Mağaza neler var? elli dokuza düş kadar düşmüş. Yani bunun fiyatı sudan ucuzlamış. Ama güzel bir şey çıkar umarım. Yani burada Green Laser var mesela. Var. bin, bir K abi. bir K'ya satıyorlar Green Laser'ı. İnanabiliyor musunuz? World Highest Price'lerde bu var. Lowest Price'lerde de bu var. E, en düşükler bunlarmış. bir, bir, bir. En yüksek yirmi altı bine Hyper Upgrade Titan Speakerman veriyor. Titan Cloverman var. Şöyle bakıyorum. Large Cameraman Mac Bunny iki nokta yedi K. Tamam ya. Biraz Selsa diyelim abi. Ben neler varmış? Şöyle bir bakalım. Bunları mesela biraz koyalım. Hocam bunlar satılmadı zaten. Şimdi abi fazladan Santa var. dört yüz seksen yüz ve dört yüz seksene koy hocam. Eee Mac Bunny'yi geç. Titan Present'ı geç. Mace. Red Laser abi bu iki yüz diyor. iki yüze koyalım. Yani iki yüz dedim yani satılır mı bilmiyorum ama yani koyalım hocam bunları. E, glitch kameramanlar var. yüz geç. Alarmlar üçe satılıyor abi. üç. üç. üç yüz elli mi? Koy abi, üç yüz elliye satılıyorsa hocam. Şimdi Speaker Large bunlar dokuza satılıyor. Böyle değerli bir şey var mı diye bakıyorum ben de ama Titan Speakerman, Dark Speakerman, bilmem ne Medic. Yok ya baksana bende hiçbir şey yok harbiden. Yapacak bir şey yok hocam. Şöyle geri gidelim. Geri gidelim, geri gidelim. Şimdi hocam önce yapmamız gereken ne biliyor musunuz? Bir tane luck boost içelim. Yani iki tane açacağız ama olsun. Yine hocam lobiye gönderiyorsun bizi. Aman. Şöyle iki tane hemen missionlardan birini daha tamamlamışım. Değil mi? Hangisini tamamladım ya?
Ha, bu. elli puan aldık buradan. Shop'tan bir tane aldık. Bir tane daha aldık. Tamam. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Unit. Açıyorum. Açtım. Bir tane açtım. Haydi bakalım ne geliyor abi. Çok dandik geldi ya. Çok çok kötü geldi ya. Son. Hocam bu da son. Bu da son. Haydi büyü büyü büyü. Büyümedi ya. Büyümedi ya. O zaman çekilişe geçiyoruz. Ve evet buraya önceki videolarım, önceki bundan önceki videomu konuşamadım ya. Bundan önceki videomu buraya linkini koydum. Buraya hemen bize soru soruyor klasik ve bakalım kaç yorum varmış. Kaç yorum varmış. Haydi hocam adam hesaplayamadı, görüyor musunuz? Ne kadar çok yorum yazdıysan şu an hesaplayamadı abi. Niye hesaplayamadın sen? Allah Allah, bir sıkıntı. Ha, iki yüz üç yüz dört yorum varmış. Az önce üç yüz iki idi yalnız harbiden az önce link kopyalarken baktım üç yüz iki idi. Haydi bakalım gelen kişiyi seçiyoruz, hazır mısınız? üç, iki, bir bastım. Kim geliyor? Kim geliyor? Kim geliyor? Kim geliyor? Abi bir kere abone olmadan yapsın. Abi niye abone olmadan yapalım? Abone değil misin? Abone değil misin? Sana çıktı bir de. Aa, abone değil ya. Şaka mı? Abi abone değilse yapacak tek kuralımız var, abone olmak yani. Üzgünüm. Şöyle tekrardan tıklıyoruz. Haydi bakalım. Kim gelecek? Kim gelecek? Kim gelecek? Haydi bakalım oğlum, kim geliyor? Titan Dirilmen lütfen, ismim benden on dört yüz yirmi iki. Tamamdır, hemen sana geliyor. Ve evet geldik köyümüze, geri geldik. Hemen şuradan gidelim hemen. E, ismine tekrar bakayım. Dur şey gitmesin de. Benden on dört yüz yirmi iki. Ay dur, yanlış şeylere basıyoruz. Dur dur dur, hiçbir şey gitmesin. Heh, tamam. Şimdi benden on dört yüz yirmi iki. Şimdi evet benden on. Benden on. Kaçmış? dört yüz yirmi iki. dört yüz dur. Benden on dört yüz yirmi iki. Doğru yazdım değil mi? Umarım doğru yazmışımdır. Benden on dört yüz yirmi iki. Evet. Titan Drillman istiyor. Titan Drillman mı? Öyle mi? Var. Tamam. Titan Drillman'ı aldık. Ee, lütfen al, aldıktan sonra yorumlara. Ya kimse yazmadı abi. Niye yazmıyoruz? Alıyorsunuz yazmıyoruz ya. Alın bir hani şey yapayım oraya. Yoruma sabitleyeyim aldığınızı falan. Şu an kadar kimse yazmadı ya. Aldınız mı onu da bilmiyorum ha. Şu an mesela hiçbir fikrim yok ki kimin alıp almadığını. O yüzden bir yorumlara alan kişi yazar, çok mutlu olurum. Haydi bakalım. Şöyle güle güle kullan yazalım buraya. Ha, ve bir tane de klasikleşmiş artık şurada bir tane bizim mücevherimizi yolluyoruz. Şöyle yüz tane yolladım benden. on dört yüz yirmi iki. Güle güle kullan.